Hello Kitties. Bugün birlikte bağlaç sorularına başlayacağız ve bundan sonrasında birçok soruda noktalama işaretleri sayesinde bağlaç sorularını kolaylıkla cevaplayabileceğiz. Birinci sorumuza bakalım. In the child development, play and exploration are similar. Blah blah. They are both intrinsically motivated behaviors and not directed by external goals. Şimdi birazcık anlayalım öncelikli olarak cümleyi. Çünkü bir soruyu anlamadan da direkt teknikle soru çözülemez. Biraz da anlamak gerekir. Çocuk gelişiminde oyun ve keşif benzerdir. Nokta noktadan sonra da her ikisi de doğum, yani doğal olarak motive olmuş davranışlardır ve dış hedefler tarafından yönetilmezler e, demiş ve gördüğünüz gibi e, çok bariz bir zıtlık yok. Hatta e, burada ikisinden bahsetmiş. Paralellik var. Both dediği şey play and exploration. Yani o yüzden biraz paralellik olacağı için de anlamdan da çözülebilecek bir soru ama biz bunu noktalama işaretleriyle e, nasıl kolaylıkla çözeriz onu e, inceleyelim öncelikli olarak. Şimdi on the other hand ne demek? Öte yandan, diğer yandan demek. Diğer yandan bir zıtlık bağlacıdır ve bu bağlaç önünde mutlaka bir noktalama ister. Nasıl bir noktalama olabilir bu? Noktalı virgül olabilir, virgül olabilir veya nokta olabilir. Şöyle şöyledir der. Diğer yandan şöyle şöyle bir şey de var der. Yani e, zıtlık bağlacıdır ve önünde noktalama olması lazım. Ama similar'dan sonra gördüğünüz gibi bir noktalama işareti yok. O yüzden bunu elemeliyiz. Whereas halbuki demektir. While'la eş anlamlıdır. Zıtlık belirten while tabi bu arada bu. Ee, şey while değil. Ee, zaman bağlacı olan while değil. O yüzden biz bunu e, whereas'i zıtlık bağlacı olarak düşünmekten ziyade şunu yapalım öncelikli olarak. Önünde mutlaka virgül olacağını bilelim. Bu böyledir, bu böyleyken, bu böyledir, halbuki bu böyledir gibi bir zıtlık bağlacıdır. Ve gördüğünüz gibi ne e, virgül olmadığı için whereas'i de elemeliyiz. Otherwise, aksi takdirde, yoksa demektir. Aksi takdirde yoksa e, anlamındaki başka bağlaçlarımız var mıdır? Evet. Or veya or else diye bağlaçlarımız da vardır. Bunlar da önünde noktalamayla kullanılan bağlaçlardır. Virgülle, noktalı virgülle veya noktayla önceki cümleyi söylersin, şöyle şöyle yap, yoksa aksi takdirde şöyle şöyle olacak gibi bir tehdit gibi sonuçlarını söyleyen bir e, bağlaçtır başlat, başlattığı cümlede. O yüzden burada da bir noktalama işareti olmadığı için yine C'yi de eleyeceğiz. After zaman bağlacıdır. Önünde noktalama işareti istemez. Since e, zaman bağlacı anlamı var tabi den beri anlamındaki ama buradaki anlamı e, dığı için, çünkü anlamındaki. E, şimdi biz buraya after'ın önünde virgül yoktur deyip de after atlamamalıyız. Çünkü e, bu cümlede bir zaman ilişkisi yok. Bu ikisini açıklıyor. E, oyun ve keşif benzerdir. İkisi de içten dürtülü olduğu için, içten e, kaynaklanan davranışlar olduğu için e, diye bir sebep sonuç bağlacı daha güzel olacaktır. Zaman bağlacı yanlış olacaktır. O yüzden cevabımız since'tir. Bunun yanında şunu da söylemek isterim ki burada e, similar benzerdir dedikten sonra hangi açıdan benzerdir? Bunu çok güzel açıklayabiliriz. E, hangi bağlaçla? In that bağlacıyla. In that bağlacı bakımından demektir. İkisi de intrinsically motivated behaviors olması bakımından benzerdir diye çok güzel olurdu. Başka ne olabilirdi? In terms of. O da bakımından demek ama o olamazdı aslında. Çünkü anlam olarak evet bakımından ama yapı olarak bu şekilde cümle almaz in terms of. Ee, isim alır, verb ing alır. O yüzden e, onu kullanmayacağız. Birlikte ikinci bir soruya bakalım. At present, the European Union imports about one quarter of its gas and one third of its oil from Russia. Şu anda Avrupa Birliği gazının dörtte birini yaklaşık olarak ve de benzininin üçte birini Rusya'dan ithal etmektedir. Virgül, buradaki virgül önemli. Çünkü noktalama işaretlerine göre yine soruyu çok kolay bir şekilde çözeceğiz. Nokta nokta countries. Countries'in yazılışı bazı arkadaşlarımız sebebiyle yanlış olmuş bu arada. Ee, beni sonra dinlerken sevgilerimi aldı kendisi. Alır. Countries such as Slovakia, Finland, Poland, Hungary and the Baltic States and the Ukraine. Yani Slovakya, Finlandiya, Polonya, Macaristan ve Baltık ülkeleri e, ve de Ukrayna gibi ülkeler tamamen ya da çok yoğun bir şekilde Rusya enerjisine bağımlıdır, bağlıdır. Şimdi e, bu iki cümle arasında öncelikli olarak zıtlık olduğunu söylemem gerekir. Çünkü burada Avrupa Birliği e, gazının yaklaşık olarak dörtte birini alıyor diyor Rusya'dan. Ama böyle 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 ülkeler tamamen bağımlılar diyor. Yani burada az bir miktarda ithalat söz konusuyken burada tamamen kendilerinin üretmektense veya kendi ülkelerinde çıkıyor mu çıkmıyor mu o değil konu da. Yani bundansa ne yapıyorlar? Tamamen Rusya'ya, Rusya'nın enerjisine bağımlı kalıyorlar. O yüzden buradaki zıtlıktan öncelikli olarak bahsedelim ama zıtlık eğer ki cümleyi diyelim ki okudunuz anlamadınız. Bu sorunun çözümü mümkünsüz mü? Tabii ki de değil. Söz konusu olan buradaki videoları izleyen bir öğrenci ise değil. Çünkü even though öncelikli olarak even though'un önüne virgül gelmez. Since'in önüne virgül gelmez. Whether'ın önüne virgül gelmez. In case'in önüne virgül gelmez. O yüzden cevap Denizli'dir. Bu soru aslında sadece virgülden bile çözülebilecek bir sorudur. Şimdi buradaki e, birazcık anlamlara bakalım. Niye Denizli e, güzel oldu? Virgülden dolayı da direkt e, soruları çözemeyebilirsiniz. Çünkü şüphe kalabilir aklınızda. E, o yüzden ne yapmanız lazım? Anlam olarak da içinize mutlaka bir sorunun sinmesi lazım. While ne demektir burada? Whereas demektir. Whereas, e, halbuki şu şöyle şöyleyken şu şöyle şöyle demektir. Yani burada böyle böyle ülkeler e, bağımlıyken Rusya enerjisine Avrupa Birliği e, rahat şunu şunu e, ithal, e, ithal ediyor sadece, şu kadar ithal ediyor sadece diye bir zıtlık var. Ve ikisi de önüne ne alır dedik? Virgül alır dedik. O yüzden bu virgüllerimizi unutmayacağız. Zıtlık bağlacı olduğu zaman ki while'dan bahsediyorum. Zaman bağlacı olan while önüne virgül almaz. Buradaki zıtlık bağlacı olan while. In case'in anlamına bakalım. In case ne demek? Ması durumunda, dığı takdirde demek. Cümle alır, evet. Ee, bu In case yani anlam olarak burada oturmuyor. Whether ıp ıpmadığı demektir. Since dığı için veya den beri anlamındadır. Yine anlam olarak uymuyor. Even though e rağmen demektir. Ee, yani belki even though'yu düşünebilirdiniz. Hani bunlar bunlar böyle yapmasına rağmen bu böyle yapıyor gibi düşünebilirdiniz ama virgülden dolayı e, Aydın seçeneği kaybediyor. Yani bazen de işte böyle çöz- çözülüyor sorular. Diyorsunuz ki aa, while da oluyor, even though da oluyor. O zaman ne yapacaksın? Bunların noktalama kurallarını bileceksin. Aydın'ı yapmayacaksın bu şekilde. Şimdi farklı bir soruya bakalım. Several species of birds in Vietnam vanished during the war. Virgül, blah blah. They began to reappear in the nineteen eighties and their gradual return has been encouraged by Vietnamese villagers. Şimdi e, ilk cümlede kuş türlerinin, Vietnam'daki kuş türlerinin e, savaş sırasında kaybolduğunu, ortadan yok olduğunu e, görüyoruz, anlıyoruz. Arkasındaki cümlede de onlar başladılar tekrar gözükmeye, ortaya çıkmaya bin dokuz yüz seksenlerde. Yani önce yok oluyorlar, sonra tekrar ortaya çıkıyorlar. Onların hatta e, zamanla geri dönüşü bir şey bir şey oldu diye de devam etmiş cümleye. Ama şuradan anladığımız kadarıyla burayla zıtlık var. Çünkü vanish, disappear demek, burada da reappear demiş. Şimdi zıtlık olduğu için zaten zıtlık bağlacını sadece e, seçmeniz yeterli olacaktı. Ama biz yine burada noktalama işaretinden faydalanarak cümleyi anlamamamız durumunda, vanish kelimesini diyelim ki bilmiyoruz. Anlamamamız durumunda ne yapabiliriz diye düşüneceğiz. Şimdi e, but önüne virgül alır mı? Alır. But, yet, fanboys diye bağlaçlarımız var. Bağlaçlar konusuyla ilgili bir video çekersem yine onu da e, daha detaylı bir şekilde görürüz. Ama but önüne virgül alır. Since dığı için demektir. Önüne virgül almaz. Unless e, koşul bağlacıdır. If gibi. Bunlar da önüne virgül almazlar. When zaman bağlacı olduğunda önüne asla virgül olamaz. Peki ne zaman alabilir? Önünde bir isim, bir zaman belirten isim varsa ve ben bu ismi e, yanında açmış olduğum bir when'le başlayan relative clause'la nitelemek istiyorsam ve bu bir non-defining relative clause'sa o zaman e, ancak virgül deyip de e, işte bin dokuz yüz seksen altı virgül when deyip mesela o yılı, e, o bilinen yılı Nitelemek, sadece onunla ilgili ekstra bilgi vermek istersem o zaman virgül when derim. Ama burada bir niteleme söz konusu değil. Burada mesela savaş sırasındaki zamanı falan nitelemeye çalışmıyoruz. O yüzden bunu da elememiz gerekiyor. O yüzden cevabımız but oluyor. Bunun eşittiri de, onu da ek bilgi olarak verelim. Nedir? Tamamen yet'tir. Tabi bu yet e, henüz anlamındaki present perfect tense'te kullanılan yet değil, e, but anlamındaki yet.